Yeşilin her tonunun sizi kucakladığı, birçok uygarlığın izleriyle geleni merhaba diyerek karşıladığı konuşan bir şehir Bolu. Şifalı suları, merkezi konumuyla doğanın içinde bir cennet olan Bolu'da tüm güzelliklerini ve daha fazlasını içinde barındıran bir kasaba yükseliyor. Adımınızı attığınız andan itibaren yaşamın nefesini hissedebileceğiniz bir kasaba düşünün. Çocuklarınızın çocukluklarını yaşayabileceği, etkinlik alternatifleriyle zengin bir alan düşleyin. Çimlerine basıp, ağaçlarına dokunup, termalinde yeniden hayat bulabileceğiniz, sevdiklerinizle birlikte keyifli anlar biriktirebileceğiniz özel bir kasaba düşünün. Çevre etkinlikleri sayesinde yamaç paraşütü, kayak, rafting yapabileceğiniz, konumuyla göz dolduran bir eğlence merkezi düşleyin. Öyle bir yer düşünün ki tüm güzellikler orada olsun. Bolu merkeze 5 kilometre, İstanbul'a 2 saat, Ankara'ya 1,5 saat, Akçakoca'ya 1 saat mesafede Gölcük, Yedigöller, Kartalkaya Kayak Merkezi, Abant, Esentepe gibi doğa harikası yerlere komşu. Bolu merkeze yakın konumu sayesinde hem doğayla iç içe olabileceğiniz hem de dilediğiniz an modern yaşamın olanaklarından yararlanabileceğiniz. Bolu'nun tam kalbinde nefes alacak olan bu düşün adı Narven Termal Kasaba. Kendi sektörlerinde lider yatırımcılar Mustafa Ericek, Halit Yıldız, Necip Çarıkçı, Fahri Nalçacı, Şerafettin Nalçacı ve Süleyman Öztürk. Bolu'da bir kasaba kurmayı düşlediler ve düşledikleri bu kasabayı bugün gerçekle buluşturuyorlar. Sektöre uzun yıllar emek veren Bülent Özmen ve Tolga Cinaloğlu projeye bilgi ve tecrübelerini kattılar. Turizm sektöründe dev bir adım olan Narven Termal Kasaba'nın amacı, Bolu'nun güzellikleri içerisinde keyifli ve sağlıklı zaman geçirmek isteyen konuklarına ihtiyaç duydukları, düşledikleri tatili yaşatabilmek ve onlara en iyi hizmeti verebilmek. Adını Anadolu'daki kara ağaçtan alan Narven bir sağlık kasabası kimliği taşıyor. Narven Termal Kasaba Projesi'nin değerli yaşam mimarları Tuncay Çavdar, Orhan Özmen, Turgay Ateş, bir hayalin gerçeğe dönüşebilmesi için bir araya geldiler, ürettiler ve emek verdiler.
Narven Termal Kasaba hayata geçerken çok çalışıldı, çok düşünüldü ve en iyisi olması için ne gerekiyorsa yapıldı. Yaşamın ruhunu hissedebileceğiniz doğası, termal suları, keyifli ve eğlenceli aktiviteleriyle konforlu bir tatil kasabası olan Narven Termal Kasaba, 450 bin metrekare alana inşa edilen ihtişamlı büyüklüğüne rağmen çevreye ve doğal yaşama karşı son derece saygılı bir mimariye sahip olacak. Şehrin güzellikleriyle bütünleşen Narven'de 3 nesil, 4 mevsim ömrünüze ömür ekleyeceksiniz. Narven'in en büyük ayrıcalığı karlı bir yatırım olması. Bu sayede tatilleriniz yatırıma, yatırımlarınız da geleceğe dönüşecek. Narven'de huzurlu, kazançlı bir tatil için ne gerekiyorsa var. Narven Termal Kasaba kafeleri, çocuk kulüpleri, hobi odaları, sinema salonu, bowling, paintball, go-kart, amfiteyatro ve daha fazlasıyla eğlenceli tatil sunuyor. Farklı ısıda termal havuzlar, Türk hamamı, spa merkeziyle şifalı sular sizleri bekliyor. Narven Termal Kasaba, kapalı sokakları sayesinde hava şartlarından etkilenmeden evinize ulaşmanızı sağlıyor. Sporun önemini bilen Narven Termal Kasaba'da fitness, basketbol ve futbol sahaları bulunuyor. Ayrıca Narven'de evler sizin konforunuzu düşünerek tüm ihtiyaçlarınıza cevap verecek şekilde planlandı. Narven Termal Kasaba içinde bulunan tanıtım ofisimizde minik misafirlerimizi de düşündük. Siz Narven'i keşfederken onlar çocuk kulübümüzde gözetmen eşliğinde eğlenecek ve hiç sıkılmayacaklar. İstanbul, Ankara ve Bolu Bölge Müdürlüklerimizde tüm personelimiz en iyi hizmeti sunmak ve aklınızdaki her sorunuzu özenle cevaplamak için sizleri bekliyorlar. Narven Termal Kasaba'da eksik yok. Tek eksik sizsiniz.